Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bug göstereceğim sizlere. Ve var ya, ben dün 2 saatte 600k kastım. Çok basit bir şekilde. Bunları size anlatacağım. Tabi bunların hepsi desteği bildirilmiş bir şekilde, daha düzeltmedikleri için ben de atıyorum video fikri çıksın diye. İlk bug'umuzu göstereyim o zaman sizlere şöyle. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ilk bug'umuz kralın kılıcı. Zaten birçoğunuz biliyordur aranızda. Bu kralın kılıcı ile düelloya gidip düellodaki vs atan insanları izleyici olarak katılıp vurduğunuzda onlara bir damage vuruyor, şimşek çakıyor. Damage'de canlarını azaltabiliyorsunuz. Böyle bir bug. Şöyle sağ üstte şurada hemen bir küçük videosunu görelim.
Some money, all this so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent. Listen to my money talk.
Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Böyle insanlara damage vurabiliyorsunuz. Bu çok, yani bence hemen kapatılması gereken ve ilgilenmesi gereken bir bug. Hemen kapatmalısın craftrise bunu.
Öyleymiş, tamam. <laughs>
Hemen ikinci bug'umuza geçelim. Zaten iki tane bug çekecektik. İkinci bug'umuza geçelim. Bu daha önemli. Hey sen. Bu videonun şifresi şu anda ekranda yazıyor. Bu şifreyi Discord sunucumuza gelip sohbet odasına yazan bir kişiye 100 RC vereceğim. İyi seyirler. Bu size paralar kazandıracak bir bug, haberiniz olsun. Geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neredeyim? Madendeyim. Şimdi madenle ilgili bir bug göstereceğim. Onun için bir lav bulmam gerekiyor. Hemen lav bulup geliyorum. Şimdi arkadaşlar, lav zaten hemen yanımda varmış. Hemen ateş direncimi içiyorum. Ateş direncimi içtikten sonra geliyorum, lava giriyorum. Tamam mı? Oo, bol bol lavımız var. Bakın şimdi lav dümdüz değil mi? Her yer dümdüz. Bak şurada bir eğrilik var. Tam şu eğriliğe geliyorum. Altımı kırıyorum. Eğriliğe girdikten sonra şurayı da kırayım. Görebildiğiniz gibi bak şu, hatta üstümüzde şöyle kapatırsak ateş direnci kesinlikle içmeyi unutmayın ama. Şöyle gördüğünüz gibi altını görebiliyorum. Şöyle kırıyorum. Bak mesela şurada redstone varmış. Ben böyle böyle bir sürü ametist buldum lavın altında. Böyle bu şekilde para kasabilirsiniz. Hemen bir tane daha göstereceğim. Şöyle şurayı da kırıyorum. Bak eğim aldı orada, gördünüz mü? Eğimi aldı. Giriyorsunuz, en üste çıkıyorsunuz. Bak bak burada da demir varmış. Gördünüz mü? Biz onu görmemiştik az önce. Sonra bir tane daha yapayım hemen. Şöyle hatta şurayı kırayım. Hatta şurayı mı kırsam? Tamam bak. Bak gördünüz mü? Bak burada da redstone varmış. Şöyle kazarak etrafınıza bir bakabilirsiniz. Yani lavın altını kolaylıkla görebiliyorsunuz. Ben çoğunlukla ametistler lavın altında oluyor. Ve bunun için cam kullanan arkadaşlar da var. Cam kullanmayan arkadaşlar da var. Böylelikle kasılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani ben desteği bildirdim bunu zaten. Destek en kısa zamanda zaten bu bug'u kapatacaktır. Eminim.
Yani umarım kapatılır çünkü oyunun bir anlamı kalmaz. Hani oyundan zevk alınmaz artık. Hala görebiliyorum gördüğünüz gibi. Bak şu eğim çok önemli. Bak şurada küçük bir eğim var, bak zaten görüyorsunuz. Küçük bir eğim. Oraya giriyorsunuz, en üste çıkıyorsunuz ve lavın altını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle hatta lavın altında olduğumu da göstereyim şöyle sizlere. O zaman bir yukarı çıkalım. Az ilerlere gidelim, belki maden buluruz. Evet, bir tane lav buldum, hatta şuradan düştüm aşağı direkt. Bakalım bu lavın altında inşallah bir şey buluruz da videoda. Şöyle şunun üstünü bir kapatacağım. Ha, şöyle üstünü kapattık, giriyoruz. Bakıyorum. Abi yine bir şey yok ya. Burada da yok. Evet arkadaşlar, göstereceğim buglar bu şekildeydi. Zaten kralın kılıcını biliyordunuz. Yani birçoğunuz gösterdiğim videodan biliyordunuz. Bu da maden bugu. Bunu da yeni öğrenenleriniz vardır. Birçoğunuz yeni öğrenmiştir hatta. Ben hiç bu bugla ilgili bir şey duymamıştım şahsen. Göstereceklerim bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşamadım. Çaktırmayın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 5 adet VIP çekilişi bu akşamki yayında, haberiniz olsun. Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord'da her gün 100K çekilişi yapıyorum. Her gün biriniz 100K kazanıyorsunuz. Açıklamadaki Discord'a da gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.